Evet, fenomen olmak isteyen çocukların görüntüsünü ekranlarınıza getirdik. Bir de fenomenlerle ilgili yeni bir gelişme var değerli izleyiciler. Dünden beri yoğun olarak konuşulan bir mesele bu. Fenomenler üzerinden, sosyal medya platformları üzerinden kara para aklanıyor iddiaları. İşte bu konuyu sosyal medya fenomeni e, Ozan Sihay ile konuşacağız. Ozan Sihay merhaba, iyi geceler.
Merhabalar Alper, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Birçok platformda da biliyoruz, yayınlarını izliyoruz. İşte YouTube başta olmak üzere Instagram'da, Twitch'te, TikTok'ta sen de yayınlar yapıyorsun. Bu e, kara para aklama olayında Twitch biraz ön plana çıktı ama anladığımız kadarıyla diğer platformlarda da e, yapılan bir iş bu. Nasıl patladı, nasıl ortaya çıktı? Oradan başlayalım öncelikle istersen, sonrasında sorularım olacak.
Tabii ki. Bildiğiniz gibi Twitch şu anda dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden bir tanesi olan Amazon'un e, bünyesinde bulunan bir canlı yayın platformu. Aslında bu olay Twitch'te patladı ama birçok yerde de bu yıllardır yapıldığı ortaya çıktı. Bu olay nasıl patladı? Ekim ayının başında bildiğiniz gibi Twitch'te yaklaşık yüz yirmi beş gigabaytlık bir e, veri sızıntısı oldu. four chan sitesinde anonim bir kullanıcının yaydığı. Ve burada birçok Twitch yayıncısının e, gelirleri paylaşıldı. Bu gelirlerde de e, bazı yayıncılar ve işte dikkatli kullanıcılar bunu incelediklerinde forum sitesinde hiç donate, yani bu, bu arada ondan da biraz bahsedelim. E, bu tarz canlı yayın platformlarında para kazanma yöntemi donate dediğimiz bağış yöntemiyle oluyor. Twitch'te de e, bu bit olayıyla donate atılıyor. Dolayısıyla o
Twitch, e, Twitch para birimi bit değil mi? Para birimi olarak geçiyor. Sanırım e, yüz bit bir nokta dört dolara denk geliyor.
yaklaşık öyle. E, bu sızdırılan veride de incelendiğinde normalde yayıncıların hani böyle üç beş dolar hani e, bit olarak karşılığına bakarsak çok böyle düşük rakamlarda bağış aldığı ve birden bazılarının böyle bin, iki bin, üç bin dolarlar e, civarında e, bir canlı yayından gelir elde ettikleri e, göz önüne, e, göze çarptı ve dolayısıyla bunun peşine düşüldü. Türkiye'de de bunu e, peşine düşen Twitch'te şu anda Türkiye'de en meşhur yayıncı ve dijital içerik üreticisi Jahrein oldu. Jahrein bir kampanya başlattı Twitter'da birkaç gündür zaten hepimizin konuştuğu e, Temiz Twitch kampanyası. Bundan sonra artık olaylar gelişti. Şu anda herkes bu e, durumu konuşuluyor ve resmi olmayan rakamlara göre yaklaşık on milyon dolarlık bir e, vurgun var. Burada büyük bir vurgun var. Burada da kredi kartı, insanların kredi kartından istemsizce para çekilip Twitch yayıncılarına e, aslında bir anlaşma yoluyla fake bit yollama e, yollama durumuyla o yayıncılara yaklaşık yüzde yirmi yüzde otuz komisyon veriliyor ve bu e, dolandırıcılar geri kalan parayı kendilerine kripto para olarak istiyorlar ve dolayısıyla aslında çaldıkları kredi kartını e, bir legal olarak para çekme yöntemine çeviriyorlar.
Yani şöyle e, kredi kartı bilgilerini çalıyorlar herhangi bir vatandaşın.
Bunu
O vatandaşın haberi yok. Bir yerden alışveriş yapamıyorlar.
evet.
Ürün sipariş edemiyorlar. E, ve o kredi kartındaki limiti paraya çevirebilmek için bağış olarak fenomene gönderiyorlar. Ve e,
Aslında Alper şöyle bir düzeltme yapayım.
evet.
Genelde bu kişilerin bit yolladığı, donate yolladığı e, yayıncılar çok da böyle göze batmayan yayıncıları seçmişler. Yani böyle çok fenomen olan yayıncılara yollamamışlar.
Bunun sebebi ne olabilir?
İşte dikkat çekmemesi aslında.
Anladım.
Hani birçok kişiyle anlaşma yapmışlar ve aslında o kara para aklama yöntemini e, dağıtmışlar. Yani birçok yayıncıya dağıtmışlar ve dolayısıyla hani çok göze batmayacağını düşünmüşler. Aslında batmayabilirdi de bu arada. Yani bu e, veri sızıntısı olmasaydı belki hala da devam ediyordu ki bu arada hala Twitter'da paylaşılıyor. Bu tarz e, dolandırıcılardan Twitch yayıncılarına hala mesajlar geliyormuş. Bu arada bu sadece Twitch'te olan bir şey değil. Yani YouTube'da da canlı yayında donate sistemi var ve yine kredi kartı üzerinden çekiliyor. TikTok'ta da keza aynı. Yani canlı yayın platformlarının hepsinde bu oluyordu ve olmaya da devam edecek. Eğer ki tabii ki buna ciddi bir önlem alınmazsa, ama bununla ilgili de çalışmalar başlandı.
Şimdi diyelim ki bir e, fenomen demeyelim de bir Twitch kullanıcısına iki bin dolarlık bir bağış yapıldı. E, bu kara para aklayan kişiler tarafından iki bin doların mesela bin altı yüz bin yedi yüz dolarını bu sefer banka hesabından o kişiye, anlaştığı kişiye geri mi gönderiyor? Twitch kullanıcı.
Kripto para olarak yolluyor. Evet, kripto para olarak yolluyor.
Ha, kripto para olarak kullanıyor. Evet.
Evet, yani banka hesabı olarak değil, direkt kripto olarak yolluyor.
Benim orada anlamadığım, gerçi çok teknik bir detay ama direkt kredi kartıyla e, kripto para satın alamıyor mu bu kara para aklamak isteyen kişiler?
O zaman da e, kendisi harcaması lazım ve tek seferde çekmesi gerekiyor bir şeyi. Burada asıl olay işte çok fazla kişiye dağıtıyorlar. Yani e, göze çarpmasın diye. Olay burada kopuyor aslında.
Bu arada bizim e, kurgucumuz, montajcımız Samet'in de başına gelmiş. Kredi kartından hiç farkında olmadan bin lira Twitch için çekildiğini görüyor. Hemen o günü Twitch'i arıyor. Parası iade ediliyor ama sanırım daha sonra fark etmeyenler, zamanında aramayanlar hala o paralarını kurtarmanın derdinde. Twitch bu anlamda bir açıklama yaptı mı?
Twitch maalesef bu anlamda sessiz kaldı. E, herkes bir açıklama bekliyor ama sadece o veri sızıntısını kabul ettiler. Onun dışında bir açıklama yapmadılar ki. E, yani dediğimiz gibi dünyanın en büyük şirketlerinden Amazon e, sahibi olduğu Twitch'te böyle bir şey olması gerçekten çok korkutucu bu arada.
E, bu bağış sistemi bu şekilde sence bundan sonra da suistimal edilmeye devam edilebilir mi? Çünkü YouTube'da da işte Patreon üzerinden veya işte farklı uygulamalar, kendi YouTube'un kendi uygulamaları üzerinden işte chatler esnasında daha görünür hale gelebilmek için bir takım bağışlar oluyor. TikTok'ta bilmiyorum sistem nasıl yürüyor. Orada da bu şekilde bağışlar var.
Aynı, aynı şekilde, aynı şekilde evet.
Bunun önüne peki Türkiye geçebilir mi sence?
Yani Türkiye aslında bu e, sanal güvenlik konusunda kendini oldukça son yıllarda geliştiren bir ülke e, bildiğiniz gibi. Üzerinde de çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Şimdi hatta meclise bir e, bununla ilgili e, bir çalışma yapılacak. E, Jahrein'i hatta davet ettiler, ondan bilgi aldılar.
Evet.
Muhtemelen bununla ilgili çok ciddi bir yaptırım gelecek diye düşünüyorum ben.
Peki Ozan Sihay, çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendirdiğin için kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.